Ya Eslim ben yakalayamıyorum ya. <laughs> Ben pembe gaz çıkarıyorum. Bakar mısın bana?
Ben de E, mavi.
yakaladım. Aa, yanlışla seni kümese bıraktım.
<laughs>
Neredeyim ben? Kendimi göremiyorum.
Ben de.
Hayır.
Ben kazandım, ben kazandım. Yay.
Seni kovalayayım mı Eslim?
Hayır.
Nasıl sen kazandın ya?
Benim puanım daha yüksek, seninki daha.
Nasıl benimki daha az ya? Ama bu hile var. Eslim bu sefer seni yeneceğim.
Ben yeneceğim.
Seni ben yeneceğim. Merhaba oyun severler, merhaba arkadaşlar. Usta Çocuklar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eslim'le beraber rakip olacağız. Karşılıklı oynayacağız. Tavukları en çok yakalayan kazanacak. Tavukları yakalayacağız. Kümesine en fazla götüren...
Başka oyun oynayalım.
Önce tavuklar oynayalım. Karşılıklı oynanıyor. Hemen hızlıca oyunumuza geçelim.
Hayır.
Evet, ben yeşilim. Eslim de mavi.
Ben maviyim.
Hayır Eslim.
En sevdiğim renk.
Eslim sen çok hızlı yakalıyorsun. Ben yakalamışım bir tane. Evet, bıraktım. Neredesiniz? Gelin buraya tavuklar, kaçmayın. Eslim nasıl kaçıyorlar? Sen oradan kovala, ben buradan yakalayayım. <laughs> Evet, yakaladım. Evet, ikinci, ikinci tavuğumu yakaladım.
Ben de yakaladım.
Gelin buraya tavuklar.
Ben üçüncüyü yakaladım.
Ben de yakaladım Eslim.
Dördüncüyü yakaladım.
Ne çabuk yakaladın.
Beşinciyi yakalayacağım.
Hayır.
Bunu ben alacaktım.
Gel buraya tavuk. Yakalayamıyorum ya.
Altıncıyı, beşinciyi aldım.
Eslim nerede bu? Ben yakalayamıyorum. Gel buraya.
Ama sen kaç, kaç tane aldın?
Yakaladım. Bilmiyorum.
Ben, ben beş.
Bilmiyorum.
Altı aldım.
Saymadım, süre azalıyor. Hayır.
Ben şuradan bakabilirim.
Hayır hadi. Yakalayamıyorum ya. Gel buraya. Eslim ben boş geziyorum, bulamadım. Eslim sen hepsini yap. Evet Eslim ilk oyunu Eslim kazandı. bir sıfır Eslim önde. Bir daha oynayalım. Başladı. Gelin buraya. Evet ben birinciyi yakaladım, koydum. Eslim sen kovala, ben yakalayayım. Hayır. Ya Eslim ben yakalayamıyorum ya. <laughs> Eslim. Evet yakaladım. Eslim benim kümesime bıraktım.
Baba.
Evet yakaladım.
Bu hile.
Hile var. Evet yakaladım.
Ama o puan benimdir.
Hayır öyle olmaz.
Ama o puan benim değil.
Eslim kaçıyorlar.
Ben attım sana.
Yakaladım. Öyle şey mi olur Eslim ya?
Ben sana yardım ediyorum.
Hayır ya. Evet yakaladım. Hadi çocuklar bu sefer ben kazanacağım. Ya bunlar nasıl kaçıyor Eslim?
Bir tane daha yakala baba bana.
Yakaladım.
Ama benimkini at. Ama,
Öyle haksızlık mı olur Eslim ya? Atmasaydın canım, Allah Allah.
Benimki de altı ama.
Ha, yakaladım. Ve ben kazandım.
Ama benim altı tane var. Birini sana attım yanlış.
Tamam olsun, benim yine fazla. Bir bir oldu Eslim. Devam. Tekrar.
Benimki yedidir. Yedi.
Hayır Eslim yakaladın.
Evet, birinciyi yakaladım. İkinciyi yakaladım. At kümese. At kümese, evet.
Baba alamıyorum.
Evet, yakaladım.
Alamıyorum, alamıyorum ben. Aldım.
<laughs>
Güzel. Şunu koy.
Kovala Eslim.
Şunu al.
Evet, yakaladım.
Şu.
Neredesiniz? Gelin buraya tavuklar, kaçmayın benden. Kovala Eslim oradan, ben buradan önlerini keseyim.
Hayır.
Evet, yakaladım.
Baba alamıyorum. Hiçbir alamıyorum ya.
Bir saniye. Hadi Eslim, alırsın ya. Sen bu işi başarırsın.
Sen beş, ben üç.
Bir şey olmaz kızım. Neredeyim ben? Evet, yakaladım. Hadi gidelim artık.
Dört oldum.
Yakaladım.
Baba onu ben yakalayacaktım.
Sana bir tane vereyim hediye.
Ben aldım.
Al, verdim sana bir tane hediye.
Neyse o zaman tamam.
Ne oldu? Evet, yeşil. Yani ben kazandım bunu da.
E sen kazandın.
Şimdi kaç oldu?
Sen kazandın.
iki bir, ben öndeyim.
Sen öndesin.
Bunu sen alırsan final yaparız. Eğer ben kazanırsam bu oyun biter. Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam ama başka oyunda seçelim.
Başka oyunda bakarız, evet. Hazırsan başlatıyorum Eslim. Başlattım. Go. Yes, go. Yakalayın yakalayın tavuklar, gelin buraya. Tavuklar benden kaçmayın. Gelin buraya.
Ben ikinciyi aldım.
Ne çabuk aldın. Evet, ben birinciyi yakaladım.
İkinciyi.
Eslim, iki tane birden alamıyoruz mu ya? Bir saniye bir saniye bir bırakır mısın?
Keşke alabilsek.
Bir ekranı bırak. Ekranı bırak babacığım bir. Evet. Tamam, devam et. Gel buraya. Evet, yakaladım. Eslim.
Baba ben çok fazla aldım şu an.
Hayır, evet.
Puanıma bir baksan. Ben çok fazla alıyorum.
Bir saniye Eslim.
Ben çok fazla alıyorum şu an.
Hadi gelin buraya, neredesiniz?
Baba bak, bana bak ne kadar aldım.
Eslim, sen bu sefer çok yakaladın ya. Şu, şu elini çekebilir misin? Evet, teşekkür ederim. Eslim, birbirimize çarptık. Ben pembe gaz çıkarıyorum. Bakar mısın bana?
Ben de e, mavi.
Yakaladım.
Pembe gazı da ben seçtim.
Evet, yakaladım. Gel buraya. Evet, yakaladım. Hadi bunu da koyarsam yakalayacağım seni galiba. Hayır.
Son anda götürdüm.
Eslim durumu iki ikiye getirdi.
<laughs>
Eslim çok iyisin bu arada. Gayet iyi yarışıyorsun.
Son.
Son oyun. Başlatıyorum. Başlattım. Evet. Go. Let's go. Evet, yakaladım. Eslim, bu oyunu kazanan kazanıyor. Hadi biraz hızlı olmalıyız. Evet. ikinci tavuğumu da yakaladım. Kaçmayın kaçmayın çocuklar benden. Ay, yanlışla seni kümese bıraktım.
<laughs> Ben üç oldum.
Hayır ya. Eslim, ben de üç oldum.
Teşekkürler.
Ben de üç oldum. Neredeyim ben? Kendimi göremiyorum.
<laughs> Ben de <laughs> neredeyim?
Neredeyim ben?
<laughs> Ya baba hız, hızımdan göremiyorum ben.
Yakaladım dördüncüyü.
Ben hiç alamıyordum.
Evet.
Ben hiç alamıyorum.
Hadi lütfen, kazanmak istiyorum bu oyunu.
<laughs>
Hayır, onu da gittim kendisini senin tarafına bıraktım ya.
Yeah, sen bana yardım ediyorsun.
Hani neredesiniz? Gelin, yakaladım.
Ben de yakaladım.
Evet Eslim. Hayır, neredeyim ben?
Bu çok zor.
Gel buraya, neredesiniz?
Şu şeyi yakaladım.
Hayır.
<laughs> Ben kazandım, ben kazandım. Yay!
Evet, tavuk oyununu Eslim kazandı.
Bir tane ben oyun seçebilir miyim?
Tamam, seçebilirsin.
Şimdi ben seçtim. Yani ben kazandığım için.
Evet Eslim, tebrik ederim bu arada seni. Gerçekten güzel oyundu.
Evet. Çocuk.
Basit bir oyun seç. İki kişilik olsun. Hep beraber oynayalım.
Botlar olsun mu?
Botlar olmasın. Bot istemiyoruz. Karşılıklı teke tek oynayalım.
Ama baba olsun.
Olmasın, hayır. Evet, başladı.
Ama.
Bu ne? Ne yapacağız? Bana da anlat.
<laughs> He?
Tarlayı mı büteceğiz? Bana da anlat.
Bunların hepsini e, al, yapacağız.
En çok alan mı kazanıyor?
En çok yapan kazanıyor bunu.
E ben en çok yaparım bunu.
Ben çok yaparım.
Seni kovalayayım mı Eslim?
Hayır.
Seni kovalıyorum.
Hayır, hile yaparsın o zaman.
Eslim, senin topladıklarını alayım ben.
Hayır.
Evet, hızlıca gidelim. Hadi artık ya.
Ben de şuradan şunları alayım.
Ben şunları bir toplayayım ya hızlıca.
Onu ben alacağım.
Hayır, şunu alayım ben.
Şu köşelerdekini alayım.
Şuradan gidemiyoruz mu ya? Eslim, bu oyun da zor ya. Hadi.
Çok kolay.
on üç saniyemiz kaldı. Evet, şunları ben alayım. Nasıl sen kazandın ya?
Benim puanım daha yüksek, seninki daha.
Nasıl benimki daha az ya? Ama bu hile var.
Yok.
Oyunda hile var.
Yok.
bir sıfır oldu o zaman. Başlatıyorum hazırsan. Evet arkadaşlar, bu oyunu ben kazanmak istiyorum. İlk oyunu Eslim kazandı.
Oyunda bir kere hile yok baba ya.
Oyunda hile var. Eslim'e çok yardımcı oluyor oyun.
Ama hile yok.
Başlattım. Bu sefer seni yeneceğim Eslim.
Ne yapayım?
Evet, hızlıca.
Oyun öyle. Ben, ben mi yapmışım oyunu? Ben, ben mi tasarlamışım oyunu?
Sen tasarladın tabii. Beni kandırdın. Beni bu oyunu oynattın. Dedin ki baba ben seni bu oyunda yenerim dedin. Kim bilir nasıl bir hile kullandılar.
E bilmiyorum.
Eslim, bu sefer seni yeneceğim.
E beni, beni sevmişler belki. Benim için bunu yapmışlardır.
Öyle şey mi olur ya?
Bak bu sefer de benim puanım az. Bu ne ya? Bu sefer de benim puanım az.
Nasıl senin puanın az ya? Hile yapıyorsun.
Ama hile değil. Bak puan alamıyorum ben.
Neden alamıyorsun?
Alamıyorum ya.
<laughs> Evet, ikinci oyuncu kazandı. Yani ben kazandım.
Vay. Ama bir bir oldu.
bir bir oldu. Şimdi üçüncü oyunumuza geçelim. Başlattım Eslim. Let's go, hadi bakalım.
Baba oyunda bir hile var sanırım.
Ne hilesi var kızım, bir de hile çıkardın ya.
E sen de hile çıkarmışsın.
Sen çıkarıyorsun hep hileleri.
Sen çıkarıyorsun asıl.
Hadi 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 hadi.
Baba en çok para gelen kazanıyor.
Hadi ben toplayacağım hepsini. En çok kim topladı şu anda?
Hepsini ben toplarım.
Kim topladı en çok şu anda?
Ben dur.
Hayır, ben de seninle aynı toplamışım.
Ama ben topluyorum, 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 topluyorum.
Hadi gidelim.
Ben çok fazla topluyorum.
Hayır, ben gidemiyorum. Gidemiyorum. Eslem, ben kazandım.
Hayır.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Hayır, onu ben alacağım. Berabere bitti.
İki, iki iki oldu.
Uf.
Son anda aldım ben.
Son, son, son oyun oynayalım, final yapalım, olur mu?
Olur.
Eslem, bu sefer seni yeneceğim.
Ben yeneceğim.
Seni ben yeneceğim. <laughs> Ben yeneceğim, ben yeneceğim. Hadi başlatıyorum artık. Bir, iki, üç, başladı. Go.
Ben başlar başlamaz bildim.
Eslem, ben acayip topluyorum yalnız.
Ben acayip topluyorum.
Haberin olsun.
Ben acayip daha topluyorum.
Baksana nasıl topluyorum.
Bak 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 bak. Şu hareketlere bak ya.
Şu hareketlerime bak Eslem. Nasıl dönüyorum bak.
Bak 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 şimdi.
Bak şimdi kenarda kalanlara bak nasıl toplayacağım. Hayır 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 hayır.
Bak nasıl topluyorum. Çarpmadan engellere.
Eslem, ben çok topladım, haberin olsun. Bu köşenin hepsini yersem ben kazanırım. Hayır, senin puanın yüz olmuş.
Benim puanım artıyor.
Hadi ya. Hadi şunları çabuk yemeliyim ya. Bana bırak onu. Hayır, şunu yiyeyim bari. Onu ben almalıyım. Bu oyunda Eslem kazandı.
Senin puanın az.
Benim puanım senden az oldu Eslem. Bu oyun burada kalsın.
Şimdi aa, çok az.
Başka videoda. Evet arkadaşlar, beğenirseniz bu tarz oyunlarda oynarız. Sizleri şimdilik kocaman öpüyoruz.
Evet.
Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sağda ve solda bıraktığımız videoyu da izleyebilirsiniz.
Evet.
Hepinizi kocaman öpüyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.